Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, son günlerin tartışma konusu olan selefilik üzerine biraz nasihat etmek istiyorum. Yani selefilik deyince aklımıza ne gelmeli ve selefilik deyince aklımıza neyin gelmesini arzu ederler? Yani selefilik nedir? Selefilik ne değildir? Bu konu üzerine nasihat etmek istiyorum. Şimdi ilk üç nesle kardeşlerim, yani sahabe nesline, ondan sonraki tabi'in nesline, ondan sonraki tebe-i tabi'in nesline selef diyorlar. Ya dört mezhep alimlerimizin de aralarında bulunduğu döneme selef diyor. Yani bizden önceki nesil. Ondan sonrakilerine de halef derler. Şimdi Resulullah Aleyhisselam ilk üç nesli övmüştür kardeşler. Allah Azze ve Celle sahabeleri övdü. Resulullah Aleyhisselam sahabeleri övmekle birlikte kendisinden sonra gelen iki kuşağı övmüştür. Ne demektir bu? Yani ey ümmet, siz dininizi ilk üç nesilden alın demektir. Yani bu dini dört mezhep alimlerimiz şu an nefes alan dünyadaki bütün insanlardan daha iyi bilir. Yani sahabeler bu dini nasıl anladı? Dört mezhep alimi daha iyi bilir. Tabiinler bu dini nasıl anladı? Dört mezhep alimlerimiz daha iyi bilir. O zaman bir insan Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsa o selefimiz dediğimiz, bizden önceki nesil dediğimiz, Resulullah Aleyhisselam çok övdüğü üç nesil dediğimiz o üç nesli bizden çok daha iyi anladılar ve o üç neslin anladıklarını, onlardan anladıklarını bize en güzel şekilde anlattılar kardeşlerim. O zaman kim dinini almak istiyorsa sağlıklı bir şekilde ve kim Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsa ilk üç nesilden dinini alsın. Bu selef, selef denilen şey bu. Peki selefilik ne değildir? Bir defa bazılarının zannettiği gibi kan döken, cariye alan, sürekli savaş halinde olan, herkesi tekfir eden bu değildir. Yani bu ilk üç altın neslin yanlış anlaşılması için kardeşlerim birileri bu ambalajın adını değiştirmek istediler. Daha doğrusu içeriğini değiştirmek istediler. Yani selef deyince aklınıza artık bu insan aklına şey gelsin. Yani kan döken, agresif, tekfir eden, işte ne diyelim namuslara göz diken, işte mallarına ganimet gözüyle bakan böyle vahşi, cani bir kitle gelsin. Bunların hedefi buydu. Ve sanırım bu hedeflerine ulaşmak üzereler. Yani değerli kardeşlerim, eğer birileri selef hakkında kötü söz kullanıyorsa bilin ki bu kişi Batı tarafından kullanılmış ve kendisi haberi olmamış bir vatandaştır. Ha, biz dinimizi kardeşlerim dört mezhep alimleri üzerinden alacağız. Bu seleftir. Bu güzel bir akidedir. Allah Azze ve Celle'nin ve Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu bir akidedir. Yani birilerinin bu üç nesli yanlış tanıtması ya da selefilik deyince akla sadece şunların gelmesi, bu bilgileri bize vermesi bizi aldatmasın kardeşlerim.
Yani onların dediği gibi değil. Yani bugün Ebu Hanife de selefti, İmam Şafii de selef, Ahmet bin Hanbel de, İmam Malik de, yani Hasan-ı Basri de rahimahullah. Yani bunlar ilk üç altın neslin adamları. Yani bunlar eğer böyle olursa o zaman dini alma, din gitti. Yani o yüzden kardeşlerim dinimizi kimden alacağımıza bakmamız lazım. Allah Azze ve Celle dinimizi en güzel şekilde anlayıp, en güzel şekilde amel edip ve en güzel şekilde anlatmamızı nasip etsin kardeşlerim.